Abdülkadir Efendi, kulağınız duymuyordu. Ben size bir seans biyoenerji ve kristal terapi uyguladım. Şu anda kulağınız duyuyor. Bu kısa hikayenizi anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl oldu, ne oldu, kaç yıldır böyleydi?
Evet. Benim birkaç yıldan beri böyle doktora gittim. Doktorlar kulak testi yaptı.
Evet.
Sağ kulağımda yüzde on beş, sol kulağımda yüzde yirmi e, düğ- e, şey vardı.
İşitme kaybı değil mi diyorlar doktorlar?
Evet, e, tabii işitme kaybı vardı.
Aha.
Dediler ki senin beynine giden damarlar kurumuş.
Evet.
E, şimdi tabii ben de buna razı oldum. Ne yapalım? Tedavisi yok dediler.
Hı hı.
Şimdi e, ne çobanı?
Süleyman Çobanoğlu. Benimle karşılaştınız.
Süleyman Bey, Allah razı olsun. Süleyman Çobanoğlu bana bir taşlarla tedavi yaptı.
Allah hepimizden razı olsun. Biyoenerji diyoruz ona ayrıca.
E, biyoenerji yaptı. Ben şu anda e, duymadığım şeyleri duyuyorum. E, yani şu anda kulağım net duyuyor yani.
Çok şükür değil mi?
Allah razı olsun. Çok şükür. Allah razı olsun.
Her şeyi rahat duyabiliyorsun şu anda.
Evet, evet. Telefon numaram sıfır sıfır beş yüz otuz altı beş yüz sekiz seksen yedi kırk beş.
Ha buyurun. Birileri sorduğu zaman internette bir yerlerde ya nasıl oldu dediğin zaman anlatabilirsiniz rahatlıkla.
Tabii, tabii. Evet. Evet. Allah, Allah rızası için doğru söyleyeceğim.
Yalansız doğru olarak değil mi?
Evet, doğru söyleyeceğim.
Hiçbir abartma yapmadan burada olduğu gibi.
Yok, yok. Gerçeği söyleyeceğim.
Evet.
Allah rızası için.
Çok şükür.
Amin.
Allah'ım şifa versin inşallah.
Amin, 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 amin.
Peki. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah hepimizden razı olsun.
Amin.